Tam silmelik pozisyona gelmişim lan.
Neyse tamam siz beni bırakın gidin ya. Amına koyayım belki şey gidecek malzeme, o kadar da şey yaptım ya. Alışveriş yaptım ya. Gitti para ya.
Yusuf ağzına ver lan onun.
Ya hadi a- alan geliyor. Beni öldürün de gidin.
<laughs>
Kaldırın başka bir yerden.
Hemen videoya al,
Şey.
Al.
videoya ağzına ver hemen.
Oğlum götüme göz dikeni valla. Götüme göz dikeni yemin ederim oyunu domaltırım ha.
Oğlum kucaklamıyor ki lan.
Ya buga girdim buga.
Neyse dur.
Bug'tayım ben ya.
Ben, zı- ben zıplayınca ağzına al sen direkt. Dön bu tarafa.
Tamam. Hadi hadi gidin beni kaldırın hadi. Beni yine kaldırma yeri bulun hadi. Alan geldi.
Alan alan. Alan yakın mı ya?
Buga girmem hacı. Redstone düştüğü için buga girdim. Redstone düştü kafama. Kafama değil ki binaya.
Lan çekil. Oğlum ben göremiyorum.
Adam aşağı atladı. Öldü mü?
Lan oğlum bu arabaya nasıl geçiyorduk lan? Arabanın şoförlüğüne nasıl geçiyorduk?
F şey F F F F. Su var herhalde ya. Bence bekleyelim bizim ekibi. Köprüde pusuya düşersek biteriz.
Motorla daha rahat geçeriz. Ay.
Evet. Köprü sıkıyor. Köprü sıkıyor. Köprüde pusu var. Hoca köprüde pusu var. Kaçman lazım. Canımın içine geçtiler. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım hacıya. Canımın içine geçtiler ya.
O araba çıkmıyor lan, çıkmıyor.
Soldan soldan bizimkilere gitti ya. Bizimkiler almamız lazım. Bizimkiler de aracı yok. Ben de basamıyorum. E, adamlar şurada dikkat. Adamlar şu tepediler.
Marked a location.
Marked a location.
Yani tepede adamlar. Köprünün girişindeki tepede adamlar. Bak hala tarıyorlar. Köprünün üstüne yatmış bir tanesi ya. Tamam başka yere girelim o zaman.
Hadi alana gidelim alana.
Burada sokmazlar. Dört, dört kişilik pusu var köprüde. Hepsi bir yere yatmış.
Tamam abi.
Geliyor. Bekleyin. Tamam.
Hayır hayır dursun dursun.
Yo yo patlatırlar lan, patlatırlar oğlum.
Dursun direksiyonu ver.
Bende mi araba?
Oğlum şey kırptın lan.
Tamam yarayım.
Araba sende. Oğlum ver dur şey ver. Öyle adam şoför değil ha. Oğlum oraya giremeyiz giremeyiz.
Köprüye gitti lan.
Orada ordu var ordu. Ola ordu var orada oğlum ordu.
Watch out! Marked a location.
Marked a location.
Lan korkmayın oğlum ya.
Oğlum ordu var orada ordu ya. Ya ben dedim ya şey direksiyon direksiyon ya.
Ya.
Araba patlayacak.
Of of. Abi köprüde adam var. Kuledik adam var.
Gel lan gel.
İki kişi takım buraya tutmuş.
Ben deneyeceğim ayrıla dur.
Neredeler lan?
Oğlum bir saat arkadan çok fena sıkıyor ha, haberiniz olsun.
Çok kötü hem de ya. Geçecektik karşıya ya. O kit de yok lan.
Git, git bırakıyorum buraya bir tane.
Beni götür Yusuf gel.
Ayro nerede lan?
Bende bandaj bandaj da yok.
Ayrullah nerede? Aha. Oğlum herif alanın içinde lan bunlar. Daha hala buradalar. Köprüde bekliyorlar.
Lan burada. Yanımda.
Aa.
Aferin lan Dursun.